Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinden soru çözmeye devam ediyoruz. Kaçıncı soruda kalmıştık? 175. soruda kalmıştık. Hemen ne yapalım? 175. soruyla birlikte soru çözümümüze devam edelim. Sizlerle beraber biliyorsunuz ki iki savaş arası dönem arkadaşlar, onu çözdük sorularını. İkinci Dünya Savaşı'nı çözdük. Soğuk Savaş dönemindeyiz. Bundan sonra bir video daha olacak Soğuk Savaş dönemiyle ilgili. Ardından yumuşama dönemi ve en son olarak da küreselleşen dünya ile birlikte çağdaş Türk ve dünya tarihini bitirmiş olacağız inşallah. Diyelim ve hemen 175. soruyla soru çözümümüze başlayalım. İngiltere 1917'de aşağıdakilerden hangisiyle beraber İsrail'de bir Yahudi devletinin kurulmasını desteklemiştir? Eisenhower Doktrini, Balfour Deklarasyonu, McMahon Anlaşması, Sykes-Picot Anlaşması, San Remo Konferansı. Arkadaşlar İngiltere 1917 senesinde Balfour Deklarasyonu ile birlikte İsrail'de bir Yahudi devletinin kurulmasını ne yapıyor? Desteklemiş oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. İsrail'i ilk tanıyan devlet aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere, Fransa, Amerika, Türkiye, Mısır. Arkadaşlar İsrail'i tanıyan ilk devlet hangisidir? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bir diğer sorumuza geldik. İsrail'i ilk tanıyan Müslüman devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu sefer Pakistan, İran, Irak, Türkiye, Mısır. Arkadaşlar İsrail'i ilk tanıyan Müslüman devlet biziz. Yani Türkiye ilk kez tanımıştır. İlk Müslüman devlet olarak yani. Bir diğer sorumuza geldik. 5 Ocak 1957 yılında Orta Doğu ülkelerine askeri ve ekonomik yardımda bulunulması ve Orta Doğu'da komünizmin yayılmasını önlemek adına aşağıdakilerden hangisi yayımlanmıştır? NATO, Truman Doktrini, Marshall Planı, SEATO, Eisenhower Doktrini şıklarını verdik. Arkadaşlar 1957 yılında Orta Doğu kelimesini gördüğünüz an aklınıza hemen Eisenhower Doktrini gelmesi lazım. Bu noktada Orta Doğu ülkelerine askeri ve ekonomik yardımda bulunuyor Eisenhower Doktrini ile birlikte ve Orta Doğu'da komünizmin yayılmasını önlemek adına. Bir diğer sorumuza geldik. Eisenhower doktrinine destek vermemesine rağmen Amerika'dan doktrin çerçevesinde destek alan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Suriye, Lübnan, Irak, Ürdün, Mısır. Hangi devlettir arkadaşlar bu? Ürdün. Ürdün Eisenhower doktrinine destek vermemesine rağmen Amerika'dan doktrin çerçevesinde destek almıştır. 180'e geldik.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki nüfuzunu kuvvetlendirmek için yaptığı gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Bağdat Paktı ve CENTO örgütlerinin kurulmasını desteklemiştir. Doğru. Eisenhower doktrinini yayınlamıştır. Doğru. Süveyş Buhranı'nda Mısır'ı desteklemiştir. Doğru. Ürdün'e 6. filoyu göndermiştir. Doğru. Truman doktrinini yayınlamıştır. Yanlış. Çünkü Orta Doğu'yla ilgili değildir Truman doktrini. Biliyorsunuz ki Türkiye ile Yunanistan'a ekonomik yardımla alakalıydı. O yüzden Orta Doğu'daki nüfuzunu kuvvetlendirmesiyle bu durumun bir ilgisi yoktur. Bir diğer sorumuza geldik. Amerikalı stratejist Spykman dünyaya egemen olmak için iç hilal bölgesinin ele geçirilmesinin gerekliliğini ifade etmiştir. Buna göre verilen bilgi doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi iç hilal bölgesinde yer almaz diye sorduk. Filistin, Kore, Irak, Türkiye, Çin. Arkadaşlar yer alanlar iç hilal bölgesinde hangi devletlerdir? Kore, Irak, Türkiye, Çin. Bunlar yer alırken Filistin yer almamaktadır. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye Cumhuriyeti'nin de Kunuri muharebeleriyle yer aldığı ve 1953'te sona eren savaş aşağıdakilerden hangisidir? Vietnam Savaşı, Kore Savaşı, Kıbrıs Barış Harekatı, Keşmir Sorunu, İkinci Dünya Savaşı'nı verdik. Arkadaşlar Türkiye'nin de yer aldığı bu savaş hangisidir? Kunuri muharebeleriyle birlikte hangi savaştı? Bu Kore Savaşı'ydı. 1853 senesinde sona ermiştir. Bir diğer sorumuza geldik. Kore'ye yapılan askeri harekat sonrası aşağıdaki anlaşmaların hangisinin ardından 38. enlem sınır olarak kabul edilmiştir? Dayton Anlaşması, Brüksel Anlaşması, Panmunjom Anlaşması, Cenevre Anlaşması, Belgrad Anlaşması. Hangi anlaşmaydı arkadaşlar bu? Kore'ye yapılan askeri harekat sonrası Panmunjom Anlaşması ile birlikte 38. enlem sınır olarak kabul ediliyor. Kunuri Muharebelerinde Türk Tugayı'nın komutanlığını yapan tüm general aşağıdakilerden hangisidir? Cengiz Topel, Süleyman Dilbirliği, Fevzi Çakmak, Tahsin Yazıcı, Turan Güneş hangisidir arkadaşlar? Kunuri Muharebelerinde Türk Tugayı'nın komutanlığını yapan tüm general Tahsin Yazıcı'dır. Önemlidir arkadaşlar. Bilmemiz lazım Tahsin Yazıcı. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye aşağıdaki savaşlardan hangisiyle birlikte ilk kez Misak-ı Milli sınırları dışında savaşa katılmıştır? Vietnam Savaşı, Kore Savaşı, Kıbrıs Barış Harekatı, Keşmir Sorunu, İkinci Dünya Savaşı. Arkadaşlar Türkiye ilk kez Misak-ı Milli sınırları dışında savaşa katıldığı hangi savaştır bu? Kore Savaşı'dır. Kore Savaşı Misak-ı Milli sınırları dışında katıldığımız ilk savaştır.
Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılması aşağıdaki örgütlerden hangisine üyelik sürecini hızlandırmıştır diye sorduk. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, CENTO, NATO, Varşova Paktı. Hangi arkadaşlar örgüte? NATO'ya. NATO'ya ne yapacaktır? Üyelik sürecini hızlandırmış olacaktır. Türkiye Kore'ye biliyorsunuz ki asker gönderiyor. Asker göndermesinden sonra da NATO'ya üyeliğimiz ne yapıyor? Hızlanmış oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye ve Yunanistan'ın NATO'ya kabul edilmesi aşağıdakilerden hangisinde alınan karar ile gerçekleştirilmiştir? Dayton Anlaşması, Brüksel Anlaşması, Panmunjom Anlaşması, Cenevre Anlaşması, Ottawa Toplantısı. Hangisi arkadaşlar? Bakın bu soru da çok çok önemlidir bence. Türkiye ve Yunanistan'ın NATO'ya kabul edilmesi Ottawa toplantısında alınan kararla birlikte gerçekleşmiş oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. 8 Eylül 1958'de kurulan SEATO'ya, SEATO'nun açılımı neydi? Güneydoğu Asya Anlaşma Teşkilatı. Üye olan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Amerika var, Yeni Zelanda var, Tayland var, İngiltere var arkadaşlar ama kim yoktur? Vietnam yoktur. Vietnam karşı çıkıyor hatta buna. Bir diğer sorumuza geldik. Biraz şöyle geri alalım. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye'nin gerçekleştirdiği Ulusal Bağımsızlık Savaşı sömürülen, vesayet altına sokulan devletlere örnek olmuştur. Türkiye'den etkilenip bağımsızlık mücadelesine giren ülke ile lideri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk arkadaşlar. Böyle bir soru da çıkabilir karşınıza. Tunus, Habib Bourguiba doğru. Endonezya, Sukarno doğru. Hindistan, Mahatma Gandhi doğru. Pakistan, Muhammed Ali Cinnah doğru. Mısır, Amanullah Han mı? Hayır arkadaşlar. Amanullah Han neredeydi? Afganistan'da yer almaktaydı. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 1763 yılından itibaren İngiltere'nin sömürgesi altında olan Hindistan aşağıdaki isimlerden hangisinin öncülüğünde bağımsızlık mücadelesi başlatmıştır? Habib Bourguiba, Sukarno, Mahatma Gandhi, Muhammed Ali Cinnah, Amanullah Han. Hangisi tarafından arkadaşlar? Mahatma Gandhi tarafından. Biliyorsunuz ki Hindistan Mahatma Gandhi öncülüğünde bağımsızlık mücadelesini başlatmış olacaktır. 1763 yılından itibaren İngiltere'nin sömürgesi altındaydı biliyorsunuz ki Hindistan Mahatma Gandhi öncülüğünde bağımsızlık mücadelesi başlamış oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Mahatma Gandhi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Hindistan halkının İngiltere'ye verdiği bağımsızlık mücadelesinin lideridir. Doğru. 1939'da Tuz yürüyüşünü başlatmıştır. Doğru. Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilmiştir. Doğru. Doğum tarihi Dünya Şiddete Hayır Günü olarak ilan edilmiştir. Doğru. Hindistan Devleti'nin ilk başbakanı mıdır? Hayır arkadaşlar. İlk başbakanı kimdir? Nehru'dur. Nehru olduğunu unutmayınız.
Bir sonraki sorumuz da bununla alakalı. Hindistan Devleti'nin ilk başbakanı aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir? Jawaharlal Nehru arkadaşlar. Burada cevabımız Nehru olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Keşmir ve Haydarabad aşağıdaki ülkelerin hangileri arasında sorun yaşanmasına sebep olmuştur diye sorduk. Tunus, Mısır, Endonezya, Pakistan, Hindistan, Endonezya, Pakistan, Hindistan, Mısır, Suriye. Keşmir ve Haydarabad arkadaşlar biliyorsunuz ki Pakistan ile Hindistan arasında yaşanan sorundur. 23 Mart 1940'ta kurulan Pakistan Devleti'nin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? Habib Bourguiba, Sukarno, Mahatma Gandhi, Muhammed Ali Cinnah, Amanullah Han hangisidir arkadaşlar Pakistan Devleti'nin kurucusu? Muhammed Ali Cinnah'tır. Bunu unutmayalım. Önemlidir arkadaşlar. Gandhi ile birlikte Muhammed Ali Cinnah da önemli isimler arasında yer alıyor. Güney Asya ülkeleri kendi aralarındaki sorunları barışçı yollardan çözmek ve siyasi, iktisadi işbirliğini sağlamak için 1967 yılında aşağıdakilerden hangisini kurmuştur diye sorduk. NATO, Truman, ASEAN, SEATO, Eisenhower doktrini. Arkadaşlar Güney Asya ülkeleri kendi aralarındaki sorunları barışçı yollardan çözmek, siyasi iktisadi işbirliği sağlamak adına neyi kuracaklardır? ASEAN'ı kuracaklardır. Cevabımız burada C seçeneği olmuş oldu. 40 bin kişinin katledildiği Setif katliamı aşağıdaki ülkelerin hangisinde gerçekleştirilmiştir? Tunus, Cezayir, Irak, Pakistan, Mısır. Arkadaşlar Setif katliamı 40 bin kişinin katledildiği katliamdır Fransa tarafından. Fransa tarafından arkadaşlar Setif katliamı gerçekleşiyor. Nerede gerçekleşiyor? Cezayir'de gerçekleşiyor. Bu çok üzücü bir katliamdır arkadaşlar. Bütün katliamlar üzücüdür zaten. 40 bin kişinin katledildiği bu katliam inanılmaz yani. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Bunu duyunca arkadaşlar inanılmaz bir olay Cezayir'de gerçekleşiyor. Bir diğer sorumuza geldik. Cemile Buhayra aşağıdaki devletlerden hangisinin sembol isimlerinden bir tanesi olmuştur? Tunus, Cezayir, Irak, Pakistan, Mısır. Arkadaşlar Cemile Buhayra hangi devletin? Cezayir'in. Cezayir'in sembol isimlerinden bir tanesi olmuştur bağımsızlık yolunda. Fransa Cumhurbaşkanı de Gaulle, Evian Anlaşması ile, bakın anlaşmanın adını bilelim. Evian Anlaşması ile aşağıdaki devletlerden hangisinin bağımsızlığını tanımıştır? Arkadaşlar Cezayir'in. Fransa Cumhurbaşkanı de Gaulle, Evian Anlaşması ile Cezayir'in ne yapıyor? Bağımsızlığını tanımış oluyor.
32 Afrika ülkesi 25 Mayıs 1963'te bağlantısızların da desteğiyle aşağıdaki teşkilatlardan hangisini kurmuştur? NATO, Afrika Birliği Teşkilatı, ASEAN, SEATO, Eisenhower Doktrini. Arkadaşlar neyi kuruyor? Buraya açılımını bilmeniz açısından ne yaptım arkadaşlar? Bunu açtım. Afrika Birliği Teşkilatı'nın kısa adı budur. Burada cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. 200'e geldik. Madiba lakabıyla bilinen Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı olarak seçilen kişi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk arkadaşlar. Bakın bu soru da çok çok önemlidir. Bir gün karşınıza çıkabilir bu soruda. Madiba lakabıyla bilinen Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı Nelson Mandela'dır arkadaşlar. Jomo Kenyatta da Kenya'nın arkadaşlar başında bulunan kişidir ama ilk siyahi devlet başkanı değildir. Bir diğer sorumuza geldik. Soğuk Savaş döneminde Türkiye aşağıdakilerden hangisine üye olmamıştır? NATO'ya üye miyiz arkadaşlar? Üyeyiz. Avrupa Konseyi'ne üyeyiz. OECD'ye üyeyiz. Batı Avrupa Birliği'ne üyeyiz ancak Avrupa Birliği'ne üye değiliz arkadaşlar. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ile kurduğu ilk kurumsal bağ aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ile kurduğumuz ilk kurumsal bağ nedir arkadaşlar? Avrupa Konseyi'ne üyeliktir. İlk kurumsal bağ budur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1900 kaç yılında? 49 tarihinde. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye 28 Şubat 1953 tarihinde yukarıda verilen devletlerden hangileriyle Balkan Paktı'nı kurmuştur? Yunanistan, Yugoslavya, Bulgaristan. Kim yok? Bulgaristan yok. Yunanistan ve Yugoslavya ile birlikte ne yapıyor? Balkan Paktı'nı kurmuş oluyor Türkiye. 24 Şubat 1955 tarihinde kurulan Bağdat Paktı'na üye devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Türkiye var, İran var, Irak var, İngiltere de var. Bakın arkadaşlar önemlidir. İngiltere de var. Hindistan yok. Kim var? Pakistan var bunun yerine. Pakistan vardır. Bu 5 devlet arkadaşlar Bağdat Paktı'na üyedir. 24 Şubat 1955 tarihinde kurulan Bağdat Paktı'ndan rejim değişikliği sebebiyle ayrılan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bakın bu soru da çok çok önemlidir. Hangi devlet? Irak arkadaşlar. Zaten Bağdat Paktı neye dönüşecek? CENTO'ya dönüşecek. Bağdat Paktı Bağdat'ta olduğundan dolayı kim ayrılıyor? Irak arkadaşlar. Rejim değişikliği sebebiyle ayrılmış oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. 24 Şubat 1955 tarihinde kurulan Bağdat Paktı'ndan rejim değişikliği sebebiyle ayrılan Irak sonrası paktın merkezi Bağdat'tan Ankara'ya alınmıştır ve bu paktın adı değişmiştir. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda Bağdat Paktı'nın adı aşağıdakilerden hangisine dönüştürülmüştür? CENTO, diğer adı Merkezi Anlaşma Örgütü, Afrika Birliği Teşkilatı, ASEAN, SEATO, Eisenhower Doktrini. Arkadaşlar Bağdat Paktı'nın adı neye dönüşüyor? CENTO'ya dönüşüyor. Merkezi nereymiş? Ankara'ymış. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar.
Bu videomuzun son sorusuna geldik. CENTO 1979'da aşağıdaki ülkelerden hangisinde meydana gelen İslami rejimin kurulmasıyla dağılmıştır? Türkiye, İran, Irak, Suriye, Pakistan. Hangi devlet arkadaşlar? İran. İran'da İslami rejimin kurulmasıyla birlikte CENTO 1979 tarihinde dağılmış oluyor. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar artık bir sonraki videoda ne olacak? Soğuk Savaş dönemini bitireceğiz inşallah. Soğuk Savaş'tan sonra yumuşama, ardından küreselleşen dünya ile birlikte sizlerle beraber biliyorsunuz hem inkılap tarihini bitirdik, hem ıslahatları bitirdik, hem çağdaşı bitirmiş olacağız. İnşallah sizlere hizmetimiz devam edecek. Arkadaşlar sınava kadar İnşallah sınavda da karşınıza çıkacaktır bu sorular. Allah'ın izniyle tabi diyelim ve ne yapalım, videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinize kolaylıklar diliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.